Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz ekosistemi oluşturan ögeler. Birinci videoda biyoçeşitliliğin dağılışını etkileyen faktörler tablosunda bu konuda iki tane karıştırılacak tablo var. Daha doğrusu bu konuda iki tablo var. Bu ikisi birbirine karıştırılıyor, birbirine benzetiliyor öğrenciler arasında. Bunu nasıl kolay aklımızda tutarız? Ona biraz dikkat çekeceğim. En azından ben kendi adıma nasıl kolay aklımda tutuyorum onu söyleyeceğim. Belki sizlere de faydalı olur. Şimdi biz geçen derste tanımları işlerken ekosistem gördüğümüz zaman ne diyecektik? Eğer canlı ve cansız kelimelerini biz bir arada görüyorsak ekosisteme işaret ediyordu bu. Yani ekosistem canlı ve cansız varlıkların işte oluşturdukları karşılıklı, karşılıklı etkileşim içinde oldukları ortamda. Şimdi e, biyoçeşitliliği etkileyen faktörlerle ilgili bir soru sorsa, öyle bir tablo sorusu gelirse canlıların dağılışını ne etkiliyordu? Fizik, fiziksel faktörler etkiliyordu. İşte iklim, yer şekilleri, toprak gibi. Başka ne etkiliyordu? Biyolojik canlıyla alakalı, insan ve diğer canlılarla alakalı faktörler vardı. Bir de paleocoğrafya vardı. Yani dağılışı etkileyen şeyleri biz mantıkımız, mantıkla şey yapacağız, e, düşünecektik. Şimdi eğer ki ekosistemi oluşturan ögeler tablosu sorulursa hemen aklınıza ne gelsin? Ekosistemin tanımı gelsin. Ne demiştik? Canlı ve cansız kelimeleri demiştik değil mi? Varlıklar demiştik. Eğer ekosistem tablosundan bir soru gelirse önce şunu yapın bak. Ne yazıyor? Sol tarafta canlı, sağ tarafta cansız, gördünüz mü? Buradan yani bu ikisini oturtursanız gerisi bence çorap söküğü gibi gelir diye tahmin ediyorum. Gene işin kolayına kaçalım önce. Önce kolayı, önce bildiğinizi aradan bir çıkarın. Canlı ögeler. Yani canlı deyince bizim aklımıza gelen şeyler belli zaten. Bitkiler, hayvanlar ve mikroorganizmalar. Cansız ögelerde iş biraz daha dallanıp budaklanıyor ama hiç sıkılmaya, hiç korkmaya gerek yok. Şimdi cansız da önce fiziksel ve kimyasal diyeceğiz bu konuda. Fiziksel deyince neydi? Doğada kendiliğinden, çevremizde olan şeylerdi. Değil mi? Bak, ışık, yani dışarıya, pencereden dışarıya baktığımızda bile göreceğimiz şeyler aslında. Işık, sıcaklık, rüzgar, nem ve yağış gibi. Kimyasal etmenlere gelirsek, organik ve inorganik. İşte bunlar biraz ezber kısımları. Bunlara pek bir şey yapamıyoruz. Ama ben aklımda şöyle tutuyorum. Şimdi kimyasalda organik ve inorganik olduğunu biliyorum. Organiği organik tarımdan aklıma getiriyorum. Yani organik tarımda ne yapıyoruz? Sağlıklı şeyler yiyoruz değil mi? Organik tarımdan aklıma gelince ben yiyebileceğimiz şeyleri kodluyorum yani. Bu benim aklımda tutuşum. Siz nasıl kolayınıza gelirse o şekilde tutun. Mesela kimyasalı yazdım buraya. Altına organiği yazdım, inorganiği yazdım.
Organikte hani organik tarımdan aklıma geliyordu. Yiyebileceğim şeylerdi. Bak yağ, protein, karbonhidrat yani şeker vesaire ve vitamin. Bak bunlar aslında yiyebileceğim şeyler. Yani ben aklımda böyle kodluyorum. Daha mantıklı bir kodlaması olan varsa o şekilde yapsın ama demek istediğim yani böyle tablolu bir şeyler gördüğünüzde sıkılmaktan, korkmaktansa onu şöyle bir düşünün kendi aklınızda, kendi öğrenme şeklinizde. Ben bunu nasıl aklımda tutarım diye bilin. Tamam. İnorganikte de e, hani buraya kimyasal demiştik ya, inorganikte de kimyadaki elementler aklıma getiriyorum. Bak su, oksijen, karbondioksit, azot, fosfor vesaire. Şimdi burada e, size testlerde, çözeceğimiz sorularda, testlerde her yani tek tek tanım veya tek tek örnek hiçbir zaman sormayacak. Sadece hangisi fiziksel faktörlerdendir, hangisi işte kimyasaldır ya da tam tersi şöyle de diyebilir. Hangisi organik inorganik ayrımı yaptırabilir. Dört seçenek şurası olur, bir seçenek şunlardan biri olur ya da tam tersi olur. Burada en önemli olay tabloları iyi bilmek. Tamam. Yani burada önceki konudaki gibi böyle tablolarda şu açıklama yapacağım bir kısım da yok. Şuradan zaten açıklama sıfır. Şurada da işte sıcaklık, canlıların belirli bir sıcaklık istekleri vardır. Yani maksimum ve minimum sıcaklık değerleri vardır. Ona göre yaşarlar, ona göre uyum sağlarlar. İşte nem ve yağışta zaten su olmazsa yaşam da olmaz. Bu şekilde açıklaması var ama tabloda neyin nerede olduğu sorgulanır burada. Hangisi fiziksel, hangisi kimyasaldır şeklinde ya da sadece kimyasal grubun içinde hangisi organiktir, hangisi inorganiktir diye size şu tabloyu sordurur. Yani özetle canlı ve cansız diye ayrılıyorsa bu tablo ekosistemin tanımını işaret ediyordu. Ekosistemi oluşturan ögeler tablosuydu. Tamam mı? Zaten burada da yazmışım. Ekosistem tanımında canlı ve cansız vardı. İşte eğer ekosistemle başlarsa önce canlı ve cansız başlıklarını koyarsanız karıştırmazsınız demişim. Tamam. Şimdi madde döngüleri ve enerji akışı var. Yaşamın sürekli açısından gerekli arkadaşlar madde döngüleri. Çünkü belirli bir döngü var aslında, hiçbir şey azalmıyor. Yani insanın böyle çok aşırı bir müdahalesi olmazsa kullanıldığı kadarı geri doğaya tekrar karışıyor. Şimdi bunları dört tane var bunlardan. Karbon, azot, oksijen ve fosfor. Su da var, beş tane aslında. Ama sorularda en çok çıkan karşımıza karbon döngüsüdür. Yani en önemlisi burada karbon döngüsüdür. Bana göre ondan sonrası da azot döngüsüdür. Yani hatta ben bu konuda soru gelirse diyorum yedi tanesi, on sorudan yedisi karbondan gelir. üç tanesi de azottan gelir şeklinde diyorum. Şimdi karbon döngüsünü nasıl aklımızda tutarız? Buraya çok önemli yazdım. Siz de yazarken bu şekilde yazın. Şimdi karbon atomları zaten canlı dokularını meydana getiren bileşikleri oluşturuyor. Bu yüzden de yaşamın temel taşıdır. Doğada dört şekilde bulunur. Dört kaynağı vardır daha doğrusu. Şimdi litosfer dediğimiz taş kürede kömür, kireç taşı ve petrol ve volkanizma şeklindedir. Hidrosfer dediğimiz su kürede Hidro su bu arada. Hidro, suyla alakalı gördüğünüz her şey hidro ya da hidro gördüğünüz zaman demek ki suyla alakalı bir şey arayacaksınız seçenekte. Bunu unutmayın. Tamam. Yani İngilizce gibi kelime bilmek bile bazen sizi kurtarabilir. Neyse. Hidrosfer su küreydi. Karbondioksit ve bikarbonat olarak yani sularda bulunuyor. Atmosfer hava küreydi. Havadaki karbondioksit olarak karşımıza çıkıyor. Biyo bak gene gördünüz mü? Biyo kelimesi canlıydı. Biyosfer de canlı küre demek. Canlı kürede de canlıların içinde organik moleküller şeklinde bulunuyordu. Bir notumuz var burada. Karbon üretiminde duman çıkaran olaylar ve ayrışma çürüme kelimelerine dikkat ediyoruz. Karbon tüketiminde ise oluşum kelimeleri önemli. Bak bu notu hiçbir zaman unutmayın. Yani şuradaki tabloları birazdan buna göre şey yapacağız. Bu aslında bunun anahtarıdır arkadaşlar. Yani şöyle üretilen olaylarda duman çıkacak ya da ayrışma çürüme kelimeleri olacak. Tüketim olaylarında ise oluşum ki bir şeyler oluşacak, tamam mı? Şimdi örneklerde bunu çok daha iyi anlatırım. Heh, şu iki kelimeye bak, solunum ve fotosenteze ben yıldız koydum, siz de koyun. Böyle şeylerde önce şimdi solunum ve fotosentez eğer klasik olursa hani ezberlemeniz gerekir ama testlerde bak eğer solunum gördüğünüz zaman ya da fotosentez gördüğünüz zaman hemen bir düşünün. Hani hiç böyle işaretlemek için acele etmeyin. Ya da ne bileyim, solunumda biz ne yapıyoruz? Mesela bak karbon üretilen olaylar demişiz. Yani bazen bu karbon açığa çıkarmak olarak da geçer yani. Doğadaki, havadaki ve herhangi bir yerdeki karbon miktarını biz üreteceğiz. Ee, solunum. Bak bu kelimeyi gördük ya, hemen bir düşünüyoruz. Mesela ben şu an testteyim, düşünüyoruz. Solunum deyince ne yapıyoruz? Havadaki e, temiz olan oksijeni alıyorduk değil mi? Sonra onu akciğerlerimiz işliyor ve kirli olan karbondioksiti salıyorduk. Temiz oksijeni alıyorduk, kirli olan karbondioksiti salıyorduk. Yani o zaman biz nefes vererek, yani solunum yaparak karbondioksit miktarını arttırmıyor muyuz havada? Arttırıyoruz. Yani dediğim gibi burada ezberden böyle tık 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 gitmeyin. Yazarken mesela solunumu yazıyorsunuz ya, bir düşünün. Oksijen aldık, karbondioksit verdik. O zaman havadaki karbondioksiti bak ne yaptık? Ürettik, yani arttırdık, açığa çıkardık. Tamam. Notta ne demiştik? Duman çıkaran olayların hepsi karbon, karbon üretir demiştik. Bak orman yangını duman çıkarır mı? Çıkarır. Volkanik faaliyetler duman çıkarır mı? Çıkarır. Fosil yakıtlar yani kömürün, petrolün yakılması, bak yakılması diyor. Duman çıkarır. Bak zaten şu üçü duman çıkaran olayı biz bildiğimiz zaman üçünü de cebimize koymuş oluyoruz. Bir de ne demiştik? Ee, ayrışma ve çürüme kelimelerini vurgu yapmıştım. Kayaçların ayrışması, canlıların çürümesi. Arkadaşlar bak karbon üreten olaylarda Havaya biz karbon, havadaki karbonunu arttırmamız lazım. Şimdi şöyle düşün. Elim bir taş düşün. Ayrışma parçalanma demektir. Elimi bir taş olarak düşünelim. Bu taş parçalanırsa ya da bu canlı ölür parçalanırsa içindeki karbon ya da diğer şeyler ne olacak? Havaya karışacak. Yani havadaki ne olacak? Artacak. Aslında dediğim gibi bu gibi tablolu ya da maddeli kelimelerin hepsinin belli bir mantığı var. Sadece klasik sınavlara ya da klasik derslere çalışma şekli başkadır. Testlere çalışma şekli farklıdır. Yani şu anlatış şeklim testlerde nasıl böyle ezberlemeyip mantık olarak tutacağınızı gösteriyor. Karbon tüketilen, bak bu sefer karbonu biz tüketeceğiz. Yani alıp kullanacağız. Alıp kullanıldığı için oluşum kelimeleri önemli demişim değil mi tüketimde? Yani havadaki karbonu alıyoruz ve ne yapıyoruz? Ee, kullanıp şey yapıyoruz. Tüketip bir şey oluşturuyoruz. Şimdi yine fotosentezi karışmasın diye solunum ve fotosentezi en başa koydum. Bunları düşünürdünüz. Mesela bu sefer solunumun tersi fotosentezi bir düşünelim. Hani heyecan yapmadan, acele etmeden bir düşünecektik değil mi? Fotosentezi düşündüğümüzde bu sefer bitkiler ne yapıyordu? Havadaki kirli karbonu alıyordu, karbondioksiti vesaire. Ee, bizim için temiz oksijen üretiyordu değil mi? Bu sefer ne yaptı? Havadaki karbonu aldığı için havadaki karbon miktarını azaltıyor. Dolayısıyla da tüketiyor. Bak hani solunum ve fotosentezde sadece bir fotosentez nasıldı, solunum nasıldı diye düşünürseniz karıştırmazsınız. Sonra oluşum kelimeleri önemli demiştik. Bak hepsi oluşum arkadaşlar. Deniz hayvanları kabuk oluşturması, kayaçların oluşması, fosil yakıtların oluşması. Çünkü bir şeyin oluşması için alıp kullanmamız lazım. Onu da karbonu alıp kullanıyorlar. Tamam mı? O yüzden de karbon ne oluyor? Tüketiliyor. İşin mantık kısmı budur. Mesela şu dumanların karbon ürettiğini ekstra bir hatırlatma daha yapayım size. Dedim yani duman çıkaran olaylar aslında karbon üretir diye. Haberlerde denk gelmiştir. Mesela soba zehirlenmesi olur, karbon monoksit zehirlenmesi olur. İşte yangın olur, karbondioksit vesaire. Bu gibi şeyler. Karbonu dumanla ilişkilendirin. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi geçelim diğerine. Ee, diğer derslerde çalışırken mesela tarihte bu da olabilir ya da edebiyatta her, her neyse. Coğrafyada da keza öyle. Şimdi karışık olan bir şeyi siz kendiniz düşünerek nasıl kolay anlayacaksanız o şekilde ne yapın? Çalışmaya özen gösterin. Şimdi mesela kitaplarda şöyle olabiliyor genelde. Karbondan başlar, diyelim ki azota geçer, ondan sonra işte oksijene geçer, sonra suya geçer. Şimdi biz karbonu gördük değil mi? Hemen arkasına oksijeni koyuyoruz. Çünkü şöyle, oksijen arkadaşlar karbonun tam tersidir. Mesela bak fotos, oksijen üreten olaylar fotosentez. Gördünüz mü? Fotosentez karbonu tüketiyordu. Niye? Bitki karbondioksiti alıyordu, oksijen üretiyordu. Bak bu sefer de ne yaptı? Oksijen üretiyordu demiştim değil mi? Bak fotosentez üreten olaylarda. Yani fotosentez ve solunum görürseniz bak tekrar tekrar tekrarlıyorum.
Bir durun düşünün, bir gözünüzde canlandırın, anlayacaksınız süreci. Bir de fotoliz. Fotoliz dediğimiz olay e, güneş ışınları yardımıyla suyun hidrojen ve oksijen iyonlarına ayrılmasıdır. E, hidrojenle ve oksijenle ayrılıyorsa o zaman oksijeni artıyor ve üretiliyor diyebiliriz, değil mi? Ya da şöyle bir şey var. İki tane zaten fotosentez, fotoliz. Foto ile başlayan olaylar oksijen üretiyor diye notumuzu yazabiliriz. Oksijen döngüsü karbonun tersidir diyebiliriz. Şimdi oksijen tüketene geçelim. Solunum. Bak bu sefer solunum karbonu ne yapıyordu? Ee, üretiyordu. Değil mi? Çünkü temiz oksijeni alıyorduk. Kirli karbondioksiti veriyorduk. Ama bak tersi demiştik ya. Oksijen tüketen olaylarda da solunum var. Niye? Havadaki oksijeni bak aldık içimize. Havadaki oksijen azaldı. Yani tüketildi. Karbonu veriyoruz. Karbon artıldı. Sadece fotosentez ve solunumu bak gözümüzde canlandırırsak karıştırma ihtimalimiz yok arkadaşlar. Fosil yakıtların yanması bak. Karbonun tersi demiştik zaten. Bu sefer yanmalı, duman çıkartmalı olayların hepsi ne yapacak? Oksijeni azaltacak, karbonu arttıracaktı. Burada organik maddelerin oksidasyonu diye bir olay var. Bu da hücrelerde besin maddelerinin yanması. Tamam. Bu da oksijeni tüketir. Geldik azot döngüsüne. Ee, buraya azot döngüsüne geldik bakalım. Şimdi yüzde yetmiş sekiz azot var doğada. Doğrudan biz bunu kullanamıyoruz. Yani daha doğrusu hiçbir canlı bunu kullanamıyor. Azotun kullanabilmesi için nitrit ve nitrata dönüşmesi gerekiyor. Şimdi yıldırım, şimşek kelimelerinin altını çizdim. Bu çok önemli. Volkanik faaliyetler, bu da önemli. Ama sorularda, testlerde en çok yıldırım, şimşek kelimesine dikkat edin. Bunu görüyorsanız şurada notta yazdım. Yıldırım, şimşek görürseniz azot döngüsünden bahsediliyordur. Ben olayı şöyle açıklayayım mesela. Ee, yıldırım, şimşek, doğada yüzde yetmiş sekiz azot var demiştik. Yıldırım ve şimşek ya da volkanik faaliyetlerle çıkan enerji önce azotu, havadaki azotu nitrata ve nitrite dönüştürür. Canlılar bu saatten sonra kullanabilir. Yani serbest azotu canlılar doğrudan kullanamıyor. Yıldırım ve şimşek olacak. Nitrit ve nitrata dönüşecek. Ondan sonra toprağa düş- düşen şeyleri bitkiler alacak. Bitkilerden otçullar yiyecek, otçullardan etçiller derken bu şekilde canlılara geçecek. İşte bu e, nitrata ve nitrite dönüşmesine biz nitrifikasyon diyoruz. Yani burada nitrat ya da nitrit ya da nitrifikasyon, bu kelimeleri azot döngüsüyle nasıl ilişkilendireceksiniz derseniz de şöyle diyebilirim. Azot gübrede kullanılıyor zaten. E, köyde ya da tarımla uğraşan e, aileniz varsa ki kendiniz uğraşıyorsanız gübre çuvallarının üzerine okuyun. Amonyum nitrat yazar. Tamam. Yani nitrit, nitrat ya da nitrifikasyon kelimesini azot döngüsüyle de ilişkilendirebilirsiniz.
Ee, bir cümlenin başına D geliyorsa ya işte tersine dönüyordur süreç. Öyle bir şey vardır mesela moda kelimesi ya da demode kelimesi eskide kaldı falan gibisinden. Ee, bu sefer bitkiden hayvana geçiyordu, hayvandan canlılara geçiyordu vesaire. Canlılar öldükten sonra tekrar ayrışıyor, çürüdükten sonra tekrar bu sefer serbest azot haline gelmesine de denitrifikasyon, yani sürecin tersine dönmesine de denitrifikasyon deniyor. Tamam. Şimdi besin zinciri ve enerji akışına geçmeden önce e, bu şeyleri bir tekrar etmemiz lazım. Burada dediğim gibi bak yıldız attığım şeyler karbon ve azot çok önemlidir. Bunu dikkat edin. Fotosentez ve solunumda da e, karbon ve oksijen döngülerinde ne olduğunu gözünüzde canlandırırsanız karıştırma ihtimaliniz sıfır. Şimdi burada şimdi görsel olarak şunları tekrar göstereyim. Mesela karbon döngüsü dedik. Neydi? Duman çıkaran olaylar karbon üretirdi. Değil mi bak? Volkanizma. İşte fabrika, fosil yakıtların yanması bak. İşte onun haricinde orman yangınları bak. Duman çıkaran olaylar. Ee, bitkilerin ve hayvanların solunumu. Solunumda ne yapıyorduk? Oksijeni alıyorduk. Havaya karbondioksit veriyorduk. Değil mi? Ka- havaya veriyorsak o zaman üretmiş oluyorduk. Bu gibi şeyler. Ve ayrışma ayrışmalarda da bak şöyle içindeki zaten karbon molekülleri havaya karışıyordu. Değil mi? E, tüketi, karbonu tüketmek için de karbonu kullanmak lazım. Bir şeyi oluştururken kullanırız. Oluşumla biten her şey, kabuk oluşumu, kayaç oluşumu, işte fosil yakıt oluşumu, bak oluşumla biten her şeyde ne yapacaktı? Karbonu tüketecekti. Çünkü alıp bir şey oluştururken haliyle tüketiyor. Şimdi burada da şey var. Fos yok, azot döngüsü var. Özellikle yıldırım, şimşek ve volkanik faaliyetlerde büyük bir enerji açığa çıkıyor. Bu enerji serbest bulunan azotu, bizi canlıların kullanamadığı azotu nitrit ve nitrata dönüştürüyor. Bu sürece biz nitrifikasyon diyoruz. Yere düşüyor, bitkiler kökleri yardımıyla. Özellikle baklagiller azot konusunda iyilerdir. En önemli görevi görürler. Bitkiler alınca ne yapıyordu? Otçul etçil diye geçiyordu. Tamam. Şimdi besin zinciri ve enerji akışı. Bitkilerde bitkilerle üretilen enerjinin bir kısmı arkadaşlar zincir gibi diğer canlılara geçer. Yani enerjiyi bitkiler üretir, onu otçullar yer, otçuldan etçillere geçer vesaire. Buna biz besin zinciri diyoruz. Şimdi burada konuyu uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Bizim şu not kısımlar sınavlarda en vurucu kısımlardır. Eğer siz bu videoyu izleyip bu konuya çalışıp test çözerseniz, çözdüğünüz testlerde şu benim not yazdığım kısımları defalarca göreceksiniz ve bunlar hani şeydir, oltanın ucundaki yem gibidir ve defalarca atılır. Tamam, sizler bunlara düşmeyin. Bir kere yüzde on yasasını bilelim önce.
Ee, yüzde on yasasına önemli diyoruz. Her canlı kendinden öncekinin enerjisinin sadece yüzde onunu alabilir. Bunları şey olarak göstereyim. Şekil olarak göstereyim. Mesela şöyle gösterdik. Şimdi şöyle diyelim. Bu besin zinciridir. Ee, üreticiler daima bitkilerdir. İşte bitkiyi kim yer? Otçul bir hayvan olan çekirge yer. Çekirgeyi de etçil bir hayvan olan işte kurbağa yer. Kurbağayı yine etçil olan yılan yer. İşte yılanı yine etçil olan şahin yer. Mantar. Mantar da şahini yiyormuş. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Bunu birazdan anlatacağım. Şimdi şurada da şöyle bir şey vardır. Önce şu sıralamayı bilmemiz lazım. En alt basamak üreticilerdir daima. Yani enerji üreten bitkilerdir. Tamam. Bit, yani yosun, alg, bitki, ot vesaire, ağaç. Yani bitki adına gelebilecek her şey üreticidir. Enerjiyi bitkiler üretir. Şurada mesela şöyle diyelim. Burası bin kalori olsun. bin kalori. Bunu birincil tüketici kim? Otçul. Çekirge bunun yüzde on yasası demiştik ya, yüz kalorisini alır. Onu yiyen kurbağa bunun yüzün yüzde onu on kalorisini alır. İkinci dereceden tüketici. Onu yiyen kartal da bir kalorisini alır. Onun yüzde, yüzde biri bir olduğu için. Tamam. İşte yüzde onu bir olduğu için. Burada şöyle bir şey var. Bazı öğrenciler şunu karıştırıyor. Ee, birinci dereceden, ikinci dereceden, üçüncü dereceden hani bunu karıştırabiliyorlar. Ben aklımda şöyle tutuyorum ya da öğrencilerime tutturuyorum. Biz en alta önce bir üreticiyi koyduk. Bitki en altta. Bunun yeri sabit. Bunu karıştıracağımız hiçbir şey yok değil mi? Tamam. Şimdi bitkiyi ilk kim yer? Otçul yemez mi? İlk. Bir yani. Birincil tüketici ilk yiyendir. Otçul. Bu şekilde düşünün. Ondan sonra ikinci tüketici otçulu yiyen etçildir. Tamam. Üçüncü tüketici de aslında şuraya yazayım. Hepçildir. Yani hem et hem ot yiyendir. İnsan, ayı, tavuk, ayı, şey, domuz gibi, köpek gibi. Hem et hem ot yiyenlerdir. Burada şurası çok önemli. Bak, ayrıştırıcılar bütün basamaklarda var. Bu not çok önemli. Ayrıştırıcılar piramidin her basamağındadır. Unutma. Bunu sınavlarda sorarlar. Çünkü hatta he, şu soruya gelelim. Mantar nasıl şahini yiyordu? Şöyle bir şey var. Hani ayrıştırıcılar her basamaktaydı ya. En basitinden başlayalım. Bitki çürüdüğünde, kuruduğunda onu ayrıştıran mantar ya da bakteriler, yani ayrıştırıcılardır. Çekirge diyelim ki bir köşede öldü. Onu ayrıştıran, parçalayan gene mantarlar ya da bakterilerdir. Kurbağa ayrıyetten bir köşede öldü. Onu parçalayan, ayrıştıran mantarlardır ya da bakteriler. Yılan aynı. Şahin de atıyorum öldü, düştü bir köşede. Onu ayrıştıran kim gene? Mantarlar ve bakteri. İşte bu yüzden Ayrıştırıcılar bu piramidin her basamağındadır. Bu hep sorulur. Tamam. Son olarak şu notları toparlayayım. Ee, her basamağında olduğunu unutmayalım. Enerji akışı tek yönlüdür. Bunu da unutmayalım. Şuradaki şeyleri unutmayalım. Üretici, birinci tüketici kimi kastediyor? Otçul. Yani bir, üreticinin bitki olduğunu biliyorduk değil mi? Bitkiyi ilk tüketen kimdi? Otçullar. E, ilk tüketene de biz birinci tüketici diyoruz. Böyle mantık kurarsanız e, karıştırma ihtimaliniz yok. Burada şu da önemli not. Bazı sorularda böyle hani artık çok soru çözdünüz. Her şeyi biliyorsunuz. Bu siz bu öğrencileri zorlayan soru gruplarında. Şunu da bilmeniz isteniyor. Enerji piramidinde tabandan üste çıkıldıkça, tamam, yani yukarıya doğru çıkıldıkça enerji kaybı, vücut büyüklüğü, dokudaki zehir artar. Bunu bilin. Birey sayısı, aktarılan enerji ve biyokütle azalır. Şimdi biyokütleden başlayalım. Biyokütle e, doğadaki canlıların işte hacimsel olarak kapladığı ya da kuru ağırlığıdır aslında. Yani mesela şöyle düşünün. Dünyadaki bütün bitkileri düşünün. Bir de onu yiyen otçulları düşünün. Yani otçul bir üst basamağıydı ya şurada. Hangisinin mesela biyokütlesi daha ağır gelecek? Haliyle e, alttakinin. Ama ne diyorduk? Üste çıkıldıkça azalırdı. Mesela enerji azalırdı. Zaten yüzde on yasası demiştik. Bitkilerde bin ise üreticilerde onun üstünden yüz olarak geçiyordu. Enerji azalıyordu. Değil mi? Birey sayısı ne yapıyor? Azalıyor yukarıya çıkıldıkça. E yine dünyadaki bitkileri, üreticileri sayısını düşünün. Bir de onun yiyen otçulların sayısını düşünün. Hangisi çok? Tabii ki alttaki çok. Hani böyle mantık kuyar, kurarsanız mesela vücut büyüklüğü. Otu düşünün. Onun yiyen atıyorum ceylanı düşünün. Az, artar diyor bak bu sefer yukarıya çıkıldıkça. Dokudaki zehir alttan sürekli hepsini yiye yiye e, vücuttaki toksik madde birikimi haliyle artıyor. Bu gibi konularda mantık kurarsanız, yani dediğim gibi coğrafyada mantık kurarsanız bence çok keyifli bir ders.